Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çiftliğimize yeni gelen hayvanlar var. Mesela Kafi diye bir köpek. Kafi gel oğlum. Gel.
Gel.
Pitbull Golden kırması köpek. Şu an kardeşimle beraber. Yavaş yavaş gezelim kümesleri. Burada yine aynı kadromuz. Light Brahma ile tavuğu var. Sakin olalım. Tokat tavuğu var yanında.
Sakin.
Devam edelim. Buraya tahtaları gördüğünüz gibi buraya bir tane daha kümes yapıyoruz. Daha da fazla kümesler gelecek yavaş yavaş. Şimdi ise bir sultanlarımıza bakalım. Yumurtlamışlar mı acaba? Biri yerde, diğeri orada. Daha yumurtlamamışlar. Hemen çöküyorlar ama mesela şöyle göstereyim ben size. Artık horoz istiyorlar yanlarına. Hemen çöküyorlar. Öbürü daha burada çöküyor. Şimdi bir gezelim. Size sürpriz var. Kaz civcivlerimiz, kaz yavrularımız çıktı. Burada yerimizi açalım bir kapımızı. Kazlar bu tarafa kaçmasın diye böyle bir yer yapmışlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama burada tel şekilli. Buraya da şöyle bir şey koymuşlar. Burada yine bunları işte o yaptığımız kümese bir de sultanları geçireceğiz ikiye bölüp kümesi. Bunlar da burada. Arkada yumurtaları var. Şöyle göstereyim. Arkada yumurtası var. Bu hanım kızımızın. Şimdi bir tane daha şey var. 9 tane yeni güvercin geldi. Şöyle açıp gösterelim. Ayağımız biraz çamur oldu ama. Bayağı güvercin doldu buralar. Zaten şimdi diğerleri çıksın. Ben size göstereceğim. Aa, yavruları çıkmış. Kuşumuzun yavruları çıkmış. Bunları salalım ilk başta dışarıya ilk başta. Bizim kendi güvercinlerimiz çıkar şimdi. Bunlar çıksın.
Bunlar bizim kendi güvercinlerimiz. Sen de çık. Dur şimdi. Buradakilerin yarısından çoğu kendi şimdi yeni gelen güvercinler. Neredeyse hepsi aynen de öyle. Şu arkadaki Mardin değil. Diğerlerinin hepsi yeni gelenler. Bunlar çok güzel Mardin'miş herhalde. Çok güzel bir güvercin. Bunlar da böyle işte. Diğer güvercinler de burada. Bu yumurtaların ikisi de dolu. Diğer ki yumurtalar çıktı. Ama size gösteremedim ben. Unuttum video çekmeyi. Şimdi ise kaz yavrularımıza bakalım. Kaz yavrularımız burada. Çok tatlılar. Şuradaki diğer kazımız da yavrularını çıkartmaya başladı. Hepsi topluca gezdirdiği için saldırganlar. Bakın bazı yumurtalar çıkmış bile. Bunların hepsi çıktı işte, dışarıdalar, geziniyorlar. Böyle işte arkadaşlar. Şunları da kaldıralım. Şimdi diğer hayvanlarımızı da salalım dışarıya. Yumurtasını sattığımız kuluçkalık. Onları da salalım dışarıya. Karayla Karabaş yine buralarda. Çok çamurlu buralar. Dün çok fazla yağmur yağdığı için. Şöyle açalım kapılarını. Horozumuzun maşallahı var. Diğer tavuğumuz çıktı dışarıya. Bunların bugün burayı temizlemem lazım. Hadi sen de gel. Aa, bunu da yakaladık. Onu da salalım dışarıya. Biraz gezinsinler. Kara oğlum. Bunlar burada gezinirken biz de diğer hayvanlara bakalım. Bunlar iyice iyileştiler. Şimdi bunları diğer tavukların yanına koyacağız. Ben o dışarıdaki bu tavukları buraya koyacağım. Ama arka tarafa kümes yaptığımız yere. Kaz yavrularını gösterelim tekrardan. Önlerine biraz çimen atmıştık. Onları yiyorlar. Çok küçükler, çok tatlılar.
Aynen öyle. Kardeşimin dediği gibi maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kur yapma çabaları horozumuzun. Tekrardan güvercinlere bakalım bir. Böyle arkadaşlar işte yeni güvercinler geldi. Hep de hediye geliyor güvercinler. Bir abimiz veriyor. Şu üstteki beyaz sarı olan ve şu alttaki beyaz sarı olan eşler. Şununla da şu kelebekle de kendi hayvanlarımız eş. Böyle işte arkadaşlar kümes çiftliğimizin son durumu bu. Yeni hayvanlar, yeni şeyler.
Havada kuşlar uçuyor işte.
Köpekleri gösterelim isterseniz, yavru köpekleri. Çok çamur ama hadi gidelim yine de. Çünkü dün çok fazla yağmur yağdı. Buradan geçebileceğiz mi? Geçemeyeceğiz. Diğer köpeklere bakalım. Diğer köpekler de burada arkadaşlar. İyice büyüdüler. Anneleri. Şunların tatlılıklarına bakın ya.
Maşallah subhanallah.
Çok büyük.
Galiba aralarının en büyüğü o.
Anneleri burada. Anam. Yerim ben sizi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Herkese iyi günler.